Değerli izleyiciler, on Ekim Cuma haftanın son gününden hepinize mutlu sabahlar dilerim. Gazete manşetlerine bakacağız. Ülke gündeminde neler var hep birlikte değerlendireceğiz. Bugün sabah saatlerinde Girne'den Lefkoşa istikametine doğru Ciklos mevkiinde bir trafik kazası meydana geldi. Şu an için önümdeki fotoğraftan görebiliyorum ki yoldaki trafik akışı hızlanmaya başladı. Ee, uzun süre beklediği kuyrukta sürücüler bir zincirleme kazası meydana gelmişti. Üç araç karıştı elimizdeki bilgilere göre. Şu an için yol açıldı diye bir bilgi geldi. Bunu da yayının başında sizlere aktarmış olalım. Kıbrıs Gazetesi ile başlayalım. Bugün ülke basınına, Kıbrıs Türk basınına neler yansımış hep birlikte bakalım. Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde bugün ikiye bölünmüş sayfa, iki ayrı manşet görüyoruz. Başkalarının yazdığı bir geleceğe asla mahkum olmayız dedi Cumhurbaşkanı Ersin Tatar. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan ise iki devletli çözüme destek başlığını görüyoruz. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, T R T Avaz tarafından hazırlanan Kıbrıs Mücahitleri Yarın İçin Dünya Dünü Unutma belgeselinin tanıtım etkinliği öncesi Kıbrıs Gazetesi'ne değerlendirmelerde bulundu. Başkalarının yazdığı bir geleceğe asla mahkum olmayız dedi. Tatar, hazırlanan belgeselin yalnızca bir tarih anlatısı değil, Kıbrıs Türk halkının varoluş mücadelesini, direncini ve milli kimliğini geleceğe taşıyan bir eser olduğunu belirterek, unuttuğumuz bir hayal bizi başkalarının yazdığı bir hikayeye, başkalarının yazdığı bir tarihe mahkum eder. Unutulan tarih yönünü kaybetmiş bir geleceğe dönüşür. Başkalarının geleceğine bizi yama yapar ifadelerini kullandı.
Tatar belgeselin adında söylendiği gibi yarın için dünü unutma. Çünkü unutanlar kendi geleceğini başkalarının yazdığı kitaplardan okur. Biz unutmuyoruz çünkü unutmamak var olmanın en güçlü ifadesidir. Unutmamak hem geçmişimize saygı hem de geleceğimize sahip çıkmaktır ifadelerini kullandı. Tatar başkalarının yazdığı bir geleceğe asla mahkum olmayız diyerek kararlı bir mesaj verdi denilmiş. Cevdet Yılmaz'dan iki devletli çözüme destek. Aynı etkinlikte konuştu Cevdet Yılmaz. Kıbrıs Türk'ünün her alanda olduğu gibi sanayisinin, ekonomisinin ve ticaretinin yükselen başarı grafiği Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın ortaya koyduğu iki devletli çözüm vizyonunun işaret ettiği gerçekleri daha aşikar hale getirmektedir dedi. Eşit egemen temelinde iki ayrı devletin varlığını esas alan çözüm hedefinin Kıbrıs Türk'ünün iradesiyle uyumlu bir gelecek tasarrufu, tasavvufu sunduğunu vurguladı. Yılmaz, anavatan ve garantör Türkiye Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün uluslararası toplum tarafından teyit edilmesi için kararlılıkla çalışmaya devam edecektir ifadelerini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyasıyla kurduğu ilişkilerin yeni bir safhaya taşındığını söyleyen Cevdet Yılmaz, Gebele'deki Türk Devletleri Zirvesi'ndeki fotoğrafın çok iyi okunması gerektiğini vurguladı. Yılmaz, Gebele bildirisinde Kıbrıs meselesinin adadaki gerçekler temelinde çözümüne ve Kıbrıs Türk halkının özden gelen haklarına vurgu yapılmasının son derece önemli olduğunu kaydederek Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'in Gebele'deki K K T C'ye olan desteğini yinelemesi yine son derece önemli olmuştur diye konuştu. Başlık kenarına bakalım. A B D Başkanı Trump Gazze'de ateşkes planının ilk aşamasının onaylandığını duyurmasının ardından planın detaylarını paylaştı. Esirler on üç Ekim'de serbest bırakılıyor. Büyük bir mutluluk yaşandı bu Gazze konusunda. İsrail ile Hamas arasında <clears throat> ateşkes anlaşmasına varıldı. Gazze'de akan kan durduruldu. Bu gelişme K K T C Devleti Zirvesi tarafından selamlandı denilmiş sürmanşette ise Cumhurbaşkanı Ersin Tatar insanlık adına önemli ifadelerini kullanırken Başbakan Üstel ise gecikmiş ama kıymetli dedi. Yeni Düzen gazetesine bakalım. Seçim öncesi oldu bitti yaratma girişimi başlığını görüyoruz. Seçmenin iradesine ipotek koymaya kalkmak denilmiş. Siyaset bilimciler Ulusal Birlik Partisi, Yeniden Doğuş Partisi ve Demokrat Parti hükümetinin seçime bir kala oy çokluğuyla komiteden geçirdiği K K T C kuruluş bildirgesinin hilafına iki ayrı devlet tezini Yeni Düzen'e yorumlandı denilmiş. Yeni Düzen siyaset bilimcilerle ilgili öneriyi sordu. Siyaset bilimciler öneriyi seçim hamlesi olarak niteledi. Amacın koalisyon ortaklarının kendi adaylarını güçlendirmek olduğu vurgulandı. Neler söylemiş siyaset bilimciler? Profesör Doktor Ahmet Sözen, Erhürman'ı uluslararası politika desteklemeyen biri gibi göstermek istiyorlar. Tamamen önümüzdeki seçime endeksli bir hareket, daha ötesi yok. Amaç bakın sadece Türkiye ve halkımız değil, yasama da bunu destekliyor şeklinde bir görüntü vermektir. Erhürman'ı ulusal, ulusal politikaları desteklemeyen biri gibi göstermek istiyorlar demiş. Siyaset bilimci Profesör Doktor Sertaç Sonan ise bu karar tamamen seçim öncesi bir oldu bitti yaratma girişimi ifadelerini kullanmış. beş yıldır mecliste çoğunluğa sahip olan beş yıldır mecliste çoğunluğa sahip olan partilerin bunu seçime birkaç gün kala alması kazanacaklarına dair inançlarını yitirdiklerinin anlamında. Ayrıca hukuki ve siyasi meşruiyeti, meşruiyeti tartışma toplum nezdindeki güvenleri de ciddi şekilde azalmış durumda ifadelerini kullanmış. Siyaset bilimci Profesör Doktor Bilge Azgın ise iki devletli federasyonun tartışmasını yapmak istemiyorlar ki seçimde Erhürman'a karşı elleri güçlensin. Bu öneri toplumda kutuplaşmayı arttıracak. Bunun bir yolu böyle son iki hafta kala komiteden geçirilecek. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bunu bir alet olarak kullanmak değil, iki devletli federasyonun tartışmasını yapmak istemiyorlar ki seçimde Erhürman'a karşı elleri güçlenmesin denilmiş. C H P lideri Özgür Özel'den dün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik bir açıklama yapılmıştı. Bu açıklamayı ön sayfasına taşımış Yeni Düzen gazetesi. Özgür Özel Cumhurbaşkanlığı seçiminde seçimine yönelik siyasi müdahalelere tepki gösterdi. Kıbrıslı Türklerin iradesine saygı gösterin başlığıyla da bu haber aktarılmış. Davüsen'den iki Cumhurbaşkanı adayına on üç Ekim söyleşisi daveti denilmiş. Erhürman katılacak. Tatar'dan yanıt yokmuş henüz. Etten sonra şimdi kaçak zeytinyağı. Zeytinde son sekiz yılın en düşük rekoltesi yaşanıyor. Bu nedenle de Güney Kıbrıs'tan kaçak zeytinyağı getirildiği iddiaları var. Diyalog gazetesine bakalım hızlıca. Gazze konusunu ön sayfasına taşımış Diyalog gazetesi savaş değil barış başlığıyla okuyucusunun karşısına çıkmış. Sevgili Çise'ye de günaydın dileklerimizi iletelim. Gazze'de ateşkes anlaşmasının imzalanması tüm dünyada büyük bir memnuniyet yaratırken halkın özlemi dile getirildi. Savaş değil barış denilmiş. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde yürütülen müzakerelerde Hamas ve İsrail'in anlaşmaya varması tüm dünyada büyük bir memnuniyetle karşılandı. Bu süreçte önemli rol oynayan A B D Başkanı Donald Trump'ın pazar günü Kudüs'e gitmesi beklenirken Gazze'de ateşkes anlaşmasının ilk aşamasının beş gün süreceği kaydedildi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gazze'de sağlanan ateşkes anlaşmasına ilişkin açıklamasında anlaşmanın sahadaki uygulamalarını takip ederek görev gücünde Türkiye olarak yer alacaklarını söyledi. Erdoğan, Gazze'nin tekrar ayağa kaldırabilmesi için uluslararası toplumla birlikte yeniden imar faaliyetlerine destek olacağız ifadelerini kullandı.
Alt taraflara bakacak olursak Diyalog gazetesinde Lefke'te miting düzenleyen Tatar, oy vereni de vermeyeni de kucaklıyorum dedi, projelerini anlattı denilmiş. Güzelyurt mitinginde konuşan Erhürman, gençlerin dünyasıyla, dünyayla buluşacağını söyledi, tarafsızlık sözü verdi. Başlık kenarında ise C H P Genel Başkanı Özgür Özel, K K T C halkının iradesine saygı göstermek hepimizin önceliği olmalıdır dedi. Seçime ilişkin ilk kez konuştu diye aktarılmış Diyalog gazetesinde. Hristodulidis elimde olsaydı Kıbrıs'ı NATO'ya sokardım dedi ve ekledi. Hazırlık yapılıyor. Rum Ağır Ceza Mahkemesi Güney tutuk, güneyde tutuklu bulunan Alman emlakçı Künzel'in aleyhindeki delilleri reddetti. Rum polisine tokat denilmiş. Bir başka dikkat ben dikkat çeken bir haber var. Trafikte bir kişi kendisini uyarmıştı. Cem Taşkıran'ı. O da inip bu kendisini uyaran kişiye bir yumruk atmıştı. Bu şeyin davanın sonucu dün açıklandı. Bir yıl hapis cezası verildi. Cem Taşkıran'a dudağını ısırdı başlığıyla da aktarılmış bu haber Diyalog gazetesinde. Halkın Sesi gazetesine bakalım. Özgür Özel'in açıklamaları geniş bir şekilde Halkın Sesi gazetesinin manşetinde yer aldı. Kıbrıs Türklerin iradesine saygı gösterin dedi Özgür Özel. <clears throat> Türkiye'de ana muhalefet lideri C H P Genel Başkanı Özgür Özel, K K T C'de Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Türkiye'den adaya gelen bazı siyasetçileri ima ederek müdahalelere tepki gösterdi. Özel, K K T C yurttaşları demokratik ilkeler çerçevesinde kendi Cumhurbaşkanını seçecek olgunluğa sahiptir. Türkiye içinden ya da dışından bu durumu yok sayan ve seçimlere müdahil olmak isteyenler en büyük zararı yine K K T C ve Kıbrıs Türklerinin saygınlığına verecektir dedi. Özgür Özel, K K T C'nin uluslararası alanda tanınmasını istiyorsak önce K K T C'ye bağımsız bir devlet gibi davranmak ve iradesine saygı göstermek hepimizin, hepimizin önceliği olmalıdır dedi. Buna halel getirecek her türlü tutum ve tavır Kıbrıs türküsüne saygısızlıktır mesajı verdi denilmiş. Yılmaz'dan Kıbrıs Türk devlet vurgusu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, T R T Avaz tarafından hazırlanan Kıbrıs Mücahitleri Yarın için Dünü Unutma belgeselinin tanıtım programı için dün K K T C'ye geldi. Cumhurbaşkanı Tatar ile görüşme yaptı. Belgesel gösteriminde konuşan Yılmaz, Türkiye olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bugün olduğu noktadan daha ileri taşımak, Kıbrıs Türk'ünün refahını arttırmak amacıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk Devleti yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Gazze'de tarihi barış anlaşması diye aktarılmış ateşkes haberi, Gazze'li çocukların ateşkes sevinci bir fotoğrafla desteklenmiş. İsrail ve Hamas uzlaştı. Mısır'da yürütülen müzakereler sonucunda İsrail ve Hamas arasında tarihi barış anlaşmasına varıldı. Ateşkes dün geceden itibaren başladı denilmiş. Umarız ki Bozulmaz bir şekilde son bulur artık İsrail'in Gazze'de yaptığı katliam. Sosyal medya ruh sağlığı için ciddi risk, risk, Barış ve Ruh, Barış Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Psikiyatri uzmanı Doktor Akbirgün, insanların sosyal medyaya bağımlı hale geldiğini, sosyal medyanın gerçeği değerlendirme yetisini bozduğunu ve özellikle çocukların ve gençlerin ruh sağlığı için ciddi risk teşkil ettiğini vurguladı. Bu yönde bir uyarı yaptı. <clears throat> Dünya ile buluşacağız başlığını görüyoruz. Güzelyurt'ta bölge halkı ile bir araya gelen C T P lideri ve Cumhurbaşkanı adayı Tufan Erhürman saray önüne tıkılıp kalmayacaklarını söyledi ve dünya ile buluşacağız, gençlerimiz dünya ile buluşacak mesajı verdi denilmiş Halkın Sesi gazetesinin sür manşetinde. Star Kıbrıs gazetesine bakalım. Girne'de düello başlığını görüyoruz. Dün aslında sosyal medyada sanırım en çok izlenen videosuydu. Siz de izlemişsinizdir muhtemeldir ki. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul arasında bir diyalog yaşandı. Ee, bir ziyaret sırasında görüntülendi bu diyalog, hem güldüren hem de tebessüm ettiren bir durumdu. Gelip şimdi öpeceğim seni başlığıyla aktarılmış. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar seçim çalışmaları kapsamında Girne Belediyesi'ni ziyaret etti. Tatar kendisini karşılayan Şenkul'a, ben Girne'ye yerleştiğimde sen daha doğmamıştın. Sen geldin belediye başkanı oldun. Seni selam, selamladık ama öylesine girdim bu seçimin içine ki senin kendi seçiminmiş gibi sosyal medyada bana muhalefet ediyorsun. Bana laf sokuyorsun. Hiç yakıştıramadım. Evet demokrasi var. Gelip şimdi seni öpeceğim dedi. Ve ardından gitti Murat Şenkul'a sarıldı. Ardından ise bu görüşme sosyal medyada bir viral, viral haline geldi. Birçok internet sitesinde çıktı. M K Haber Ajansı tarafından, M K Haber tarafından görüntülenmişti. Ardından ise Murat Şenkul sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. O açıklamada ise Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul yaşananlarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı bugün belediyemizi ziyaret etti. Seçim sürecindeki aktifliğim sebebiyle bana biraz sitem etti. Ama ardından demokrasinin böyle bir şey olduğunu, farklı görüşlerin demokrasinin temeli olduğunu hatırlatarak durumu toparladı. Kendisini kapıda karşıladım, ziyaretine eşlik ettim ve el sallayarak da uğurladım. Ersin Bey'i ben seviyorum ancak çocuklarımızı, gençlerimizi daha çok seviyorum. Bu noktadan hareketle çözüm olsun veya olmasın daha iyi bir gelecek yaratmak için bugün daha yüksek sesle değişim diyorum ifadelerini kullandı. Aslında dikkat çeken açıklama ise bugün Star Kıbrıs gazetesinde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar konuya ilişkin Star Kıbrıs gazetesinde özel bir açıklama yapmış. Yaptığı açıklamada ise şunları söylemiş. Girne Belediye Başkanı belediye seçimine alet etmiş, belediyeyi seçime alet etmiş, taraf olmuştur. Girne'de, Girne'de hizmetlerine muhtaç olan kişilere baskı yapmak suretiyle belediyeyi bu seçime alet etmiştir. Benim rahatsızlığım budur. Yoksa Murat Şenkul'un kişi olarak C T P'nin adayını desteklemesinden daha doğal bir şey yoktur. Çünkü kendisi C T P'lidir. yirmi beş senedir siyasetin içindeyim. Hiçbir zaman bir belediyenin bu kadar siyasete müdahale ettiğini görmedim. Sabah kendisine Gördüğümde bir Girneli olarak sitem ettim. Değişim isteyebilir ama bunun kararını halk verecek dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın iddiaları ciddi. Yani konu bir sosyal medyada gülerkenki bir videodan şimdi farklı bir yere doğru gitti. Çünkü diyor ki ifadelerinde belediyeyi seçime alet etmiştir ifadelerini kullanıyor. Birçok kişiye baskı yaptığını iddia ediyor Murat Şenkul'un. Muhtemeldir ki Murat Şenkul da bugün bu konuya sosyal medya hesabı üzerinden bir cevap verecektir. Yapay zeka kameraları gece görmüyor iddiası var. Makine Mühendisleri Odası Başkanı Ayar Yarkıner bu iddiayı gündeme getirdi. Ayar Yarkıner kameraların sökülmesi kararına sert tepki göstererek dört milyon euroluk kamu maliyeti var. Ayrıca bu sistemler mühendisleri dışlayarak teknik bilgi olmadan alındı. Bu kameraların tespitleri mahkemeden dönecek çünkü sürati tespit ederken fotoğraflamayı aplikasyonla yapıyor. Bu olmaz. Ayrıca bu kameralar gecede görmüyor ifadelerini kullandı. Bu kameralar işi aslında herhalde en çok yayın yapanlardan biri bizdik. Medya içerisinde Haber Kıbrıs olarak bu konuya ilişkin. E, bir, tam bir Arap saçına döndü. Son olarak burada da yer verilmiş, Star Kıbrıs gazetesinde de yer verilmiş. İlk etapta sadece hız ihlallerini denetleyecek başlığıyla aktarılmış haber. Başbakan Ünal Üstel bu konuya ilişkin açıklama yapmıştı ve şu an için devrede değil demişti tüm kameralar. E, kısa süre içerisinde ilk etapta sadece hız tespiti yapacak şekilde devreye alınacak. Sonrasında ise işte bu <clears throat> işte sigara içerken veya emniyet kemeri takmamışken veya bir şey yerken falan filan bu şekilde de sizi görüntüleyecek. Ancak buna daha sonra bakacağız. İlk etapta sadece hız tespit kameraları olarak devreye girecek ifadelerini kullanmıştı. Ancak henüz daha bu hız tespit kameraları maalesef devreye girilemedi. Star Kıbrıs'ta devam edelim. Sürmanşetine bakalım Star Kıbrıs'ın. Türkiye Gazze görev gücünde yer alacak denilmiş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Gazze'de sağlanan ateşkesten memnuniyet duyduklarını belirtirken Türkiye'nin görev gücünde yer alacağını da açıkladı. Erdoğan uzun bir süredir Gazze'de akan kanın durması için yoğun bir çaba içinde olduklarını söyleyerek bugün de imzalar atıldı. Şarm El Şeyh'de yürütülen Türkiye olarak katkı sağladığımız Hamas-İsrail görüşmelerinin Gazze'de ateşkesle sonuçlanmasından büyük memnuniyet duyuyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Cevdet Yılmaz adaya geldi haberinde görüyoruz Star Kıbrıs gazetesinde. Devam edelim. Vatan gazetesine bakalım. Gazze'de kalıcı ateşkes başladı denilmiş Vatan gazetesinin manşetinde. Hamas İsrail ile savaşın sona erdiğini ve kalıcı ateşkesin başladığını açıkladı. Hareketin Gazze'deki liderleri Halil el-Hayye ve arabulucular ve A B D'den garantiler aldık. Hepsi savaşın kalıcı olarak sona erdiğini doğruladı açıklamasını yaptı. Erdoğan'ın açıklamalarına yer verilmiş sürece aktif katkı sağlandığını ve Türkiye olarak sürecin takipçisi olacaklarını ifade ediyor. İsrail ve Hamas arasında tarihi barış anlaşmasına varıldı. İmza töreni için Mısır'a gitmeyi düşündüğünü belirten Trump, Gazze yeniden inşa edilecek dedi. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsen olaya ilgilendiğini belirtti ve teşekkür etti. Hamas, İsrail tarafından bin dokuz yüz elli Filistinlinin serbest bırakılacağını açıkladı denilmiş. Erhürman'dan Vatan Gazetesi'ne bir ziyaret düzenlenmiş, fotoğrafla desteklenmiş bu haberde. Sürmanşette ise Tufan Erhürman'ın açıklamalarına yer verilmiş. Saray önüne tıkılıp kalmayacağız başlığıyla. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Erhürman, ben Cumhurbaşkanı olmak derdinde değilim. Ben beş yıldır bu ülkeye, bu ülkede yapılmayanı yapmak, Cumhurbaşkanlığı yapmak derdindeyim. Olmak değil, yapmak derdindeyim dedi. Saray önüne tıkılıp kalmayacaklarını vurgulayan Erhürman, dünya ile buluşacağız, gençlerimizi dünya ile buluşacak ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise Lefke mitingine yer vermiş. Tatar, ben makam için koltuk için aday değilim başlığıyla aktarılmış bu haberde. Lefke'de yapılan miting düzenlendi. Aslında dün değil, önceki günün haberi olması lazım bu. Tatar mitingde yaptığı konuşmasında mitinge katılanlar kendisine destek veren parti temsilcileri ve üye sağduyu ittifakını oluşturan herkesi selamlayarak başladı. C T P'nin adayın on beş ay başbakanlık döneminde maaşların ödenmediğini, Lefke'ye ve Kıbrıs Türk halkına hizmet etmediğini ve hükümeti bırakıp kaçıp gittiğini söyleyen Tatar, kaçıp giderken de hükümeti Ersin Tatar kursun, Ersin Tatar istikrarlı bir hükümet kurar ifadelerini kullandığını ifade etmiş Ersin Tatar Lefke mitinginde. Mehmet Harmancı'nın açıklamaları var. Harmancı, seçim sürecinde toplumun farklı kesimlerinin bir araya gelmesi olumlu sonuçlar doğurdu demiş. Lefkoşa Türk Belediye Başkanı Mehmet Harmancı. Şenkul'un açıklamaları var. Şenkul, Ersin Bey'i seviyorum ama değişim diyorum. Anlatmıştık detaylarını sizlere. Uyuşturucu zulası, zulası olarak kullanılan evde iki buçuk kilo Hint keneviri ve iki yüz kırk üç gram kokain ele geçirildi haberi de Vatan Gazetesi'nde yer almış. Son olarak bir de Yeni Bakış Gazetesi'ne bakalım. Tam Parti kurucu üyesi Hasan Bilgehan, ülkeyi yönetenin kim olduğunun belli, belli olmadığını belirterek bu kişilere benim ya da sizin çocuğunuzun kaderi olamaz dedi. Ciddiyet yok, rezalet bir durumdayız başlığıyla aktarılmış manşetten bu haber. <clears throat> Hasan Bilgehan, Cumhurbaşkanlığı ya da bir bakan koltuğunun ciddiyet makamı olduğuna vurgu yaparak şu an bizi yönetenlere bakıldığında espri modeliyle gülme amaçlı bir durum söz konusu olduğunu kaydetti. Bilgehan, çocuklarımız kendi ülkesinde, kendi evinde bir şeyler yapmalı, burada kalmalı diyerek siyaseten bakıldığında bunu sağlayacak bir iktidarın şu an mevcut olmadığını ifade etti denilmiş. Bir yıl hapis yatacak Lefkoşa Ağır Ceza Mahkemesi'nin vahim zarar ve darp suçlarından yargılanan Cem Daşkıran hakkındaki dava dün karara bağlandı. Yargıç sanığın yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde trafikte karşıdan karşıya geçerken kendisini uyardı diye araçtan inerek A Y'nin yüzüne yumruk atmak suretiyle sağ elmacık kemiğinin kırılmasına, kaşındaki Kesik oluşmasına, sağ dudak kısmının ise ısırılmak suretiyle dört santim kesik oluşmasına sebebiyet verdiğini, bu nedenle de vahim ve bedensel zararı uğrattığını söyledi. Bu nedenle de bir yıl hapis yatmasına karar verdi. Başbakan Ünal Üstel'in Maraş için açılım hazırlığı yapıldığı haberi de yer almış sürmanşette Yeni Bakış gazetesinin. Bir günde iki ani ölüm haberini görüyoruz. Lefkoşa'da sakin İbrahim Kahya ikametgahı içerisinde ölü bulundu. Ölüm sebebinin tespit edilmesi için ise kan ve doku örnekleri alındı. Aynı gün, aynı gün ise Tatlısu'da sakin Ali Çam, Gazimağusa'da yönetimindeki araçla seyir halindeyken aniden rahatsızlanarak maalesef hayatını kaybetti denilmiş diyelim ve bugünkü gazete manşetlerinde burada tamamlayalım. Sevgili Mustafa Yardımcı'ya da yayına verdiği destekten ötürü teşekkür ederim. Yarın yeniden görüşmek üzere.